Bismillahirrahmanirrahim. İslam Allah'ın dinidir. Kainat dinidir. Hayat dinidir. Yeryüzünde son insana kadar hayat var oldukça Allah'ın dini İslam ve onun şeriatı bütün insanlara yetecek demektir. Bunun için biz Peygamber Efendimiz'i peygamberlerin sonuncusu, kıyamete kadar ondan başka peygamber gelmeyecek ve bütün peygamberlerin çatı peygamberidir diye iman ediyoruz. İslam bir bütündür, hayatın tamamını kuşatır. İslam'ın Müslümanları, İslam'a teslim olmuş insanlar, günün birinde İslam'da eksik kalmış gibi yeni bir sistem, yeni bir parça İslam'a ilave edemezler. Akidede de ilave edemezler, ibadetlerde de ilave edemezler, ahlakta da ilave edemezler. Müslümanlık bir bütündür, dışarıdan yenilik kabul etmez, kendinden de dışarı bir şey atmaz. Yani zamanla İslam'da filan şey fazlaymış, filan ibadet fazlaymış, bunu kaldıralım denemeyeceği gibi otuz bir Aralık'ta şu uygulamayı yapalım da denemez. İnsanların mesela yılbaşı kutlamaları sadece gülünçlüktür. Ölüme bir sene daha yakın olduğu için şenlik yapan insanın aklına şaşmak gerekir. Her yeni yıl mezara yaklaşılmış yeni bir metre demektir. Bunun için şenlik kim yapabilir? İsa Allah'ın oğludur diyen akılsız yapabilir. Allah hay ve kayyumdur, insan fanidir diyen birisi mezara yaklaştığı için şenlik yapamaz. Biz yılbaşı veya yıl sonu değil, Allah'a adanmış bir ömür diye yaşarız. Bizim için yıl, takvim Allah'ın takvimidir. Filancaların kurduğu takvim, filancaların çevirdiği sayfalar bizim için ölçü değildir. Bu nedenle hayata İslam'ın bütünüyle kuşattığı bir bahçe olarak bakanlar, o bahçeye Hristiyanların ve Yahudilerin, kapitalistlerin, liberalistlerin çiçeklerinden, sunni plastik çiçeklerinden birini dikemezler. Dikerlerse eğer ümmeti içinden yıpratıyorlar demektir. Bugün yılbaşı kutlayanlar yarın kilisede nikah kıydırmaya kalkarlar. Kilisede nikah kıydıranlar da doğurdukları çocuklarını kiliseye feda edebilirler. Bunu bir tehlike olarak görüyoruz. Allah'a sığınıyoruz ve uzak duruyoruz.